Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone yan logosu üzerinden haftalık hediye on gigabayt internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Evet canlar, sizlere göstereceğim kampanya çok yeni bir kampanya, sizlerden ricam dostlarım videoyu sonuna kadar iyice izlemenizdir. Dostlarım daha fazla internet kazanmak istiyorsanız kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Kanalımızda çok yeni videolarımız bulunmaktadır. Kampanyalar çok yenidir, bilginiz olsun. Destek amaçlı dostlarım kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi dostlarım sizlere kampanyadan bahsedeceğim. Sınırsız internet paketi dostlarım sadece yirmi dört saat geçer dostlarım. E, yurt içi her yöne sınırsız internet paketi kazanıyorsunuz. Fatura dönemi boyunca dostlarım bir kez alabiliyorsunuz. Tekrar etmiyor kampanya. Şimdi canlar ne yapacağız? Kullanım koşullarına bakacağız. Hemen şöyle hemen geçelim kullanım koşullarına. Şimdi dostlarım bu paket sadece bir defa, yani süresi bitince otomatik iptal, iptal oluyor. Sadece yirmi dört saat geçerli, her yöne sınırsız internet tanımlanıyor dostlarım. Dediğim gibi sadece bir defa kullanabiliyorsunuz. Bir defa yararlanabiliyorsunuz. Ee, şimdi canlar biz ne yapacağız? Direkt S M S'ler kısmına gelip dostlarım internetimizi alacağız dostlarım. Sizlerden ricam dostlarım videoyu sonuna kadar izleyin. Bir yer kaçırdığınız zaman canlar internetten yararlanamıyorsunuz. Kampanyadan yararlanamıyorsunuz. Şimdi canlar ne yapıyoruz? Direkt S M S'ler kısmına geliyoruz. Evet, şöyle hemen geçelim. Şimdi dostlarım S M S kısmına geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Direkt kırk bir otuz altıya dostlarım sınırsız internet paketi yazıp yollayacağız. Sınırsız internet paketi sadece yazıp yolluyorsunuz. Ve onlar zaten dostlarım tüm işlemleri hallediyor. Şimdi ben yazıp yollayacağım. Şimdi dostlarım burayı dikkatlice izleyin. Yapacağınız işlemler çok önemli burada. Ne yapıyorsunuz? Direkt sınırsız internet paketi yazıp yolluyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım zaten bizlere mesaj geldi. Talebiniz işlem alınmıştır, bekleyiniz diyor. Ve buradan dostlarım ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz. Hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Ondan sonra ne oluyor zaten? Sınırsız internet paket kampanyasına katılımınız yapılıyor diyor. Şimdi zaten bizim kampanyaya katılımımızı yapıyor dostlarım. Şimdi canlar haftalık yirmi beş gigabayt sınırsız internet paket hattında tanımlanmıştır diyor ve görmüş olduğunuz gibi internetimiz geldi şu anda. Bilgilendirme mesajından sonra kullanabilirsiniz diyor dostlarım. Zaten mesaj geldikten sonra direkt ne yapıyorsunuz? İnternetinizi açıp kullanabilirsiniz. Şimdi canlar zaten bize ne diyor? Kampanya sadece bir defa katılım yapabiliyorsunuz. Yenilenmiyormuş dostlarım görmüş olduğunuz gibi. Ee, değerli müşterimiz internetinizi kullanmaya başlayabilirsiniz diyor. Şu anda S M S'imiz geldi dostlarım ve internetinizi kullanabilirsiniz. Yani bilgilendirme mesajı geldi. Kampanyanın tüm detayları burada yazıyor dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi tüm aklınıza takılan soruları buradan dostlarım bakarak cevaplayabilirsiniz. Dostlar sizler burada yirmi dört saat yazdığına bakmayın. Normalde haftalık ya da e, aylık veriyor. Onun bilginiz olsun. yirmi dört saat yazdığına bakmayın. Yani değişiyor, herkese değişkenlik gösterebiliyor. Yapacaklarınız basit dostlarım. Gelip ne yapıyorsunuz? kırk bir otuz altıya sınırsız internet paketi yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Ondan sonra zaten tüm işlemler devam ediyor bu şekilde. Onlar zaten sizlere yardımcı oluyor dostlarım. Yapacağınız sadece takip etmeniz dostlarım. E, ya da farklı bir şey olduğu zaman cevap verip internetinizi almanız gerekiyor dostlarım. Evet dostlarım, gösterdiğim şekilde bu adımları uyguladığınız zaman internetinizi alıp kullanabiliyorsunuz. Yani yapacağınız farklı bir şey kalmıyor da canlar. Kanalımıza dostlarım göz atarak farklı internetler kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet canlar, aldığımız duyumlara göre ilerleyen haftalarda çok yeni kampanyalar olacak. Sadece beklemede kalın dostlarım. Bildirimleri açın ve abone olun, beklemede kalın. Sizler de bu kampanyadan yararlanın dostlarım. Evet canlar, bu videomuz buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.